Merhaba arkadaşlar, ben size Hello Kitty öreceğim. E, tüm tamamını burada örmeye çalışacağım. İp olarak Nako Denims kullanıyorum. Tığımda iki buçuk milim. İlk olarak bacaklardan başlıyorum. Bacaklara başlarken sihirli halka için altı x yapacağım. Bu şekilde. Bunu saymıyoruz ilmekten. Şu sabitliyoruz şöyle bir tane. Sonra altı x, yani bu x dediğimiz şey sık iğne. Dolamadan batıyoruz. altı kere batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın nasıl çekiyorum. Şimdi şunu hafif bir çekiyorum. Bu hareket edeni diğer yönden çekeceğim. Sonra da bunu çekeceğim. Bakın gördüğünüz gibi halkam sihirli ve küçüldü. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sıraya geçerken sıra birleştirme yapmıyoruz. İkinci sıram altı V. V demek her ilmeğe çift bat demek. Yani altı sık iğnem vardı. Her sık iğneme iki tane batacağım. Toplamda on iki tane sık iğnem olacak. Şu an iki tane battım. Hemen sıra başına sıra tutucu takıyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Yeni sıraya geçtiğimizde ilk ilmeğe sıra tutucu takıyoruz. Her ilmeğe çift batıyorum. Şu an altıncı V'mi yapıyorum. Şimdi altı V oldu. Yani on iki tane sık iğnem oldu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıraya geçtim. Bir sonraki sıram bir X bir V. Yani bir sık iğne bir arttırma olarak ilerleyecek. Şimdi sık iğnemi yaptım. V'mi yapıyorum. V dediğim şey aynı ilmeğin içine iki kere batmak. Hemen ne yapıyorum? İlk ilmeğimin ilk ilmeğime sıra tutucu takıyorum. İlk ilmeğim buydu. bir X bir V yaptım çünkü. Şimdi sıra boyunca X V yapacağız arkadaşlar. bir X bir V bir X bir V. V dediğim şey aynı yere iki sık iğne. İpimde düğüm varmış bu arada. bir X bir V Gördüğünüz gibi sıram tamamlandı arkadaşlar. Sıra sonunda toplam on sekiz ilmeğim oldu. Şimdi bir sonraki sıraya geçtim. Bir sonraki sıramda iki x bir V olarak ilerleyecek. Yani iki sık iğne bir arttırma olarak. Şimdi bir x'imi yaptım. iki x'imi yaptım. Hemen ne yapıyorum? Sıra başına işaret koyuyorum. Sıra tutucusu olmayan arkadaşlar farklı renk bir ip takarak da sıra başını belirleyebilir. iki x'imi yapmıştım. Şimdi V'mi yapıyorum. Sıra boyunca yine iki x bir V. Şimdi V'mi yapıyorum yine. V dediğim şey aynı yere iki tane sık iğne arkadaşlar, unutmayalım. bir, iki x. Şimdi yine V yapıyorum. iki x'imi yaptım. Şimdi şu an beşinci sırama geçtim ben. beşinci sıram üç x bir V olarak devam edecek. bir, iki. Ne yapıyorum? Hemen ilk ilmeğime sıra tutucumu takıyorum. iki tane yapmıştım. Şimdi bu üçüncü. üç x bir V. Sıra boyunca üç x bir V yapıyorum arkadaşlar. iki, üç x V dediğim şey aynı yere iki tane sık iğne. bir, iki, üç x yani üç sık iğne, bir arttırma, aynı yere iki sık iğne.
üç x'imi yaptım. Yine artırma ve sıram tamamlandı gördüğünüz gibi. beşinci sıramda bittikten sonra altı ve altıdan on altıncı sıraya kadar otuz x sabit gidecek arkadaşlar. Sıra başına yine işaret koyuyoruz. Şimdi bu altıncı sıra hiç artma eksiltme yok. Her ilmeğe bir sık iğne. otuz tane vardı bir önceki sırada. Bu sıramda otuz x olacak. Yani otuz sık iğne olacak. Dediğim gibi altıncı sıram artma eksiltme yok. otuz x olarak devam edecek. Şimdi ne yaptık ben kısaca bir anlatayım. Sihirli halka içine altı x yani altı sık iğne yaptık. Bir sonraki sıram altı V yani her ilmeğe çift battım. on iki tane sık iğnem oldu. Bir sonraki sıram bir x bir V, bir sık iğne battım, bir çift battım. Buram, bu, bu sıramda on sekiz oldu. Bir sonraki sıram iki x bir V, iki sık iğne battım, bir artırdım. Toplamda yirmi dört ilmeğim oldu. Ondan sonraki sıramda üç x bir V, üç sık iğne yaptım, bir artırma yaptım. Toplamda otuz sık iğnem oldu. altıncı sıradan on altıncı sıraya kadar sabit gideceğiz. otuz x gideceğiz arkadaşlar.